Günümüzün gelişmiş yaşam tarzında medeniyet nedeniyle izole bir yaşamı düşünemiyoruz bile. Çevremizdeki diğer insanlarla işbirliği yapmamız gerekiyor. Ancak dünyadaki bazı kabileler hala tamamen izole bir şekilde yaşıyor. İzole insanlar veya temas kurulmamış kabileler, yabancılarla ve dış dünyayla hiçbir teması olmayan bir grup insan. Bir rapora göre dünya çapında hala yaklaşık yüz temas kurulmamış kabile var. Bunların çoğu Yeni Gine, Amazon, Kongo, Hindistan ve Bangladeş'te yaşıyor. Bu insanlar basit bir hayat yaşıyor ve çoğunlukla doğal meyveler, sebzeler ve balıklarla besleniyor. Ve bugünkü videoda hiçbir zaman evrimleşmemiş on kayıp kabileyi konuşacağız. Bir bakalım. Surma halkı. Güneybatı Etiyopya'nın uzak dağlarında Surma, gönüllü olarak izole bir şekilde yaşayan üç etnik sınıf için kullanılan toplu bir isimdir. Bu yerliler yıllarca Batı ile her türlü temastan kaçındı. Mang, Mercy ve Man gibi dilleri konuşuyorlar. Çoğu insan Hristiyanlığa ve animizme inanır. iki bin yedideki kayıtlı toplam nüfusları yüz seksen altı bin sekiz yüz yetmiş beşti. Kültürel olarak gururlu ve kendine güvenen insanlardır. Bu insanlar arasında sopa dövüşü çok ünlüdür ve bin dokuz yüz seksenlerden beri kuzeyli yerleşimciler ve Etiyopya İmparatorluk Birlikleri tarafından sürekli taciz edildiler. Sentineller. Sentineller temas kurulmamış bir kabiledir ve dış dünyayla hiçbir teması yoktur. Hint Okyanusu'ndaki Kuzey Sentinel Adası'nda bulunurlar. Bu kabilenin insanları kısa boylu ve koyu tenlidir. Bu kabile dış dünyayla temas kurarlarsa tedavi edilemez hastalıklara yakalanacaklarına inanırlar. Bu insanlar kendileriyle temas kurmaya çalışan insanlara bile saldırır. Adamlar yay, mızrak ve ok taşır. Bu kabilenin insanları güçlü, gururlu ve sağlıklıdır. Bu kabile araştırma amaçlı oraya giden birçok araştırmacının hayatına bile son vermiştir. Sentinellerin belirgin kasları vardır ve obeziteye yatkın değildirler. Bu kabilenin insanları avcı ve toplayıcıdır ve bu amaçla yay ve ok kullanırlar. Palavano kabilesi. Palavano, temas kurulmamış birçok kabileye ev sahipliği yapar ve Filipinlerin en büyük eyaletidir. Kıyı bölgelerinde ve dağlarda bulunan uzak köylerde ikamet ederler. Palavano bu kabilelerden biridir. Bu kabile, bambu üflemeli tüfekler ve sapan benzeri aletler kullanarak geleneksel avlanma yöntemlerini kullanır. Bu insanlar tarım arazileri arasında dağılmış evlerde yaşarlar. Bu kabilenin ana mesleği çiftçilik ve pirinç yetiştirmektir. Dinleri geleneksel animizmle İslam inançları ve Hinduizm unsurlarının bir karışımıdır. Bazıları Protestanken bazıları İslam'ı benimsemiştir. Palavano kabilesi çeşitli alt gruplardan ve alt kabilelerden oluşur. Ayoreo. Ayoreo, Paraguay, Bolivya ve Pilcomayo'da yaşayan henüz temas kurulmamış bir kabiledir. Ayoreo gerçek insanlar anlamına gelir. Koroino, Fas ve Takar gibi çeşitli isimlerle bilinirler. Göçebe bir halktır ve domuz, ante yiyeceği, maymun ve kaplumbağa avlarlar.
Bu kabilenin insanlarının ayrıca çeşitli nedenlerle bebeklerini diri diri gömdükleri de bilinmektedir. Diğer kabilelerin kendi topraklarına girmesine izin vermezler ancak bal toplamak için kullanılan delikler ve ağaçlar varlıklarını doğrular. Ayoreolar tek eşli insanlardır ve şarkılar ve müzikler kültürlerinin ayrılmaz bir parçasıdır. Yanomami. Yanomami, Güney Amerika'daki Venezuela'daki en büyük nispeten izole kabilelerden biridir. Güney Venezuela'nın dağlarında ve yağmur ormanlarında yaşarlar. Bu insanlar Yanomami dillerini konuşurlar ve dinleri şamanizmdir. Şabono adı verilen bölmeli ortak çatı tüm kabile tarafından paylaşılır. Bu ortak barınağın ortasında açık bir alan vardır ve oval şekillidir. Bu insanlar hayvan avlar ve balık tutar ve özellikle muz olmak üzere meyve yetiştirir. Kadınlar avcılık ve ev işleri gibi çeşitli görevler yapar. Mursi kabilesi. Mursi, Etiyopya'da dış dünyayla hiçbir teması olmayan izole bir kabiledir. iki bin yedi nüfus sayımına göre toplam nüfusları on bir bin beş yüzdür. Yaşadıkları alanlar dağlarla çevrilidir ve ülkenin izole bölgelerinden biridir. Bu kabilenin ana dili Mursi dilidir. Bu insanlar Hristiyanlık ve animizmi takip ediyor. Kadınlar güzelliklerini arttırmak için büyük dudak plakaları takıyor. Kızların dudakları on beş veya on altı yaşında deliniyor. Maalesef ritüelleştirilmiş erkek şiddeti Mursi erkekleri arasında popüler. Ana ürünleri darı, ayrıca fasulye, mısır ve nohut yetiştiriyorlar. Papua kabilesi. Papualar, Yeni Gine adasında yaşayan yerli bir kabile. Temas edilmemiş doğası nedeniyle bu kabile hakkında çok şey bilinmiyor. Ancak bu insanlar çiftlik domuzları ve tatlı patates yetiştiriyor. Sakinlerinin koyu tenli olduğunu ve birçoğunun Avustronezya dillerini konuştuğunu ve hem erkeklerin hem de kadınların vücutlarının yarı çıplak ve yarı örtülü olduğu elbiseler giydiğini biliyoruz. Bu kabilenin insanları çiftçiliğe dayalı geleneksel sosyal gruplar halinde yaşıyor. Sosyal yaşamları, modern uygulamaları ve geleneksel dini içeriyor. Arkeolojik kanıtlara göre Yeni Gine'ye ilk insan yaklaşık kırk beş bin yıl önce geldi. Ava kabilesi. Ava kabilesi Brezilya'nın Amazon bölgesinde yaşıyor ve yaklaşık üç yüz elli üyeden oluşuyor. Orman yangınları ve yasa dışı ağaç kesimi nedeniyle dünyanın en tehlike altındaki kabilesi olarak kabul ediliyor. Dış dünyayla hiçbir bağlantıları yok ve Guaja dili konuşuyorlar. Bazıları bin dokuz yüz seksenlerin ortalarında hükümetin kurduğu yerleşim yerlerine taşındı. Ancak çoğu ormanlarda ve göçebe gruplarda yaşayarak geleneksel kabile yaşam tarzlarını sürdürdü. Bu insanlar meyve ve sebze yetiştiriyor, avlanıyor ve balık tutuyor. Kulübelerini ağaç fidanlarından ve palmiye rendelerinden, yapraklardan yapıyorlar.
Temas kurulmamış Amazon kabilesi. Kayıtlı nüfusu yaklaşık on bir kadın ve yaklaşık on dört erkek olmak üzere sadece yirmi beş kişidir. Bu insanlar günlük yaşamda çanak çömlek kullanırlar. Geleneksel kabile dinlerini takip ederler ve bu insanlar saldırgandır ve komşu kabilelerle çatışmalarıyla bilinirler. Bir numarayı açıklamadan önce kanalımızdaki diğer harika videolarımıza göz atmayı ve bu videoyu şimdiye kadar beğendiyseniz bize bir beğeni vermeyi unutmayın. Elbette lütfen kanalımızı takip edin. Macho Piro. Göçebe bir kabile olarak bilinen Macho Piro, Amazon yağmur ormanlarının ücra bölgelerinde yaşarlar. Yerli olmayan insanlarla temastan kesinlikle kaçınırlar. Kurak mevsimlerde bu insanlar balık tutmak için nehir kıyılarına palmiye yapraklarından kulübeler inşa ederler. Yağışlı mevsimlerde yağmur ormanlarına taşınırlar ve bu kabilenin Amazon kauçuk patlaması sırasında ormana taşındığına ve dış dünya ile temastan kaçındığına inanılır. Bu insanlar dış dünya ile temas kurarlarsa birçok hastalığa yatkın olacaklarına inanırlar. Tam on kabileden bahsettik ama sırada bir de sizin için bonus kabile var. A B D'li bilim insanlarının araştırmasına göre Bolivya'nın Amazon bölgesinde yaşayan Tsimane kabilesi dünyanın en sağlıklı kalplerine sahip. Yapılan çalışma bu bulguları bir tıp dergisinde yayınladı. Bilindiği gibi dünya yağmur ormanlarının neredeyse yarısı Amazon ormanlarında yer alıyor. Bu devasa ormanlarda kırk binden fazla ağaç türü, iki bin memeli hayvan, iki bin iki yüz balık türü ve yüz yirmi dokuz bine yakın omurgasız hayvan bulunuyor. Tsimane kabilesi bu zengin ekosistemde yaşayarak doğanın sunduğu mucizevi faydalardan yararlanıyor.